Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte weapen fighting simulator oynayacağız. Ben de şimdi birini kes şu, şu daha var. Bu daha fazla vurmalı yani mantıken. Ama öyle bir şey yapmıyor. Burada bildiğim kadarıyla yani bu oyunda bu silahlar pet yerine geçiyor. Evet, bu da bunu kesmemizi istiyor oyun. Yani bunu kesiyoruz. Yani Pet Simulator X'ten çalmış şu sağdaki kısmı. sekiz tane şu e, ilginç bir şeyden verdi. O diamond şey çıktı. Pile'ın ne olduğunu hiç bilmiyorum. O konuya girmedim. Şurada bir şey gösteriyor ama. Level bir. Fuse de desek. Hmm, altmış para mı? Öyle bir şeymiş diyor. İhtimal falan oluyormuş. İlginç. Bunu sonra yaparız. Şurada. Şuna giyim pesler. Items. Achieve. Trading. Tamam. Burada bir şey paralar işte para türleri. Tamam, anladım ya oyunu. Oyun güzelmiş. Ee, arkadaşlar burada grup gibi şurada bir silah var. Şu kitap var, anlamadım. İşte galiba biraz da gem veriyor. Aa, yok, burada yazıyormuş. Ha, bir şey düşme şeyine boost veriyor. Burada üç kat boost veriyor. Diyor. Ha, şu Spirit Stone'muş şu taşların adı. Tamam, ben gruba girip geliyorum. Evet arkadaşlar, gruba girip geldim. Bakalım yani direkt vermiş mi? Eğer silah verdiyse diğerlerini de vermişti. Yani kadar yavaş yükleniyor. O kadar yavaş yüklenmiyordu bu. Zaten update falan söylüyor. Daha bir mi? Oradaki şeyi bana niye vermedin? Almam mı gerekiyor? Yes, al almak istiyorum. Aldım. Al. Tamam. otuz beş mi? Üf. Çok iyi. otuz beş çok iyi. dört tane kadar. Ha ya, anladım ya. Bu süreliymiş bunlar. Ama çok hızlı keseceğiz. Mesela şuna bir gitse. İşte buna gitse. Üf. Tekte neredeyse elli geliyor. Gerçekten çok güzel bence. O zaman direkt bir, bir tane açalım. Bir tane bıçak açalım. Bakalım diğerlerinin gücü ne alemde. Oo, yüzde sıfır nokta kırk sekizlik vermiş. A- anladım. Ha, bir de şey var. Şu beş tane açınca Legendary kesinlikle çıkıyor. beş tane ama <laughs> açan eğer en iyi yumurta olsa beş tane açmak için uğraşırdım. Yine sekiz uncommon hepsi. Nasıl uncommon'sa artık. Ama Fuse deyince ne oluyor?
Ve anlamadım. Sonra anlamaya çalışıyorum. Ee, şimdi benim böyle bir şey yollatıyor. Anam, görevci mi bu? Galiba. beş tane demir istiyor. Hemen yapıp geleyim. Evet, görev yaptım. Şimdi geliyorum. Düşüyorum. Yaptım. Sen taş. Yok. Open. Şuna taş mı diyor? Bakayım. Hmm. Silah çıktı, tamam. Ben taktı, bekle. Stop. Lan sonra açma. Aa, bekle, bu morlu epic oluyor galiba. Yok. <laughs> Evet, buymuş bu arada. Tıklayalım. Stop. Ana, ana kürek çıktı, kürek çıktı, kürek. Evet, kürek bu sefer epikmiş. yirmi üç vuruyor kürek. Şu ikisini çıkartalım. Önce küreğimizi, sonra da baltamızı çekiç, çekiçine bak. Böyle çekiç benziyor. Yazıdan şey yaptım. Tamam, görevini tamamladım. Hemen vereyim. Yaptım, yaptım, yaptım. Hı, beş tane gold kesiyor. Bunu da yapıp hemen geliyor. Aa, bu ne? Bir şey geldi. Aa, bu özellik ama özellik güzelmiş. Neyse, görevi de bitirdim. Tam görevin bitişine geldi. Bu arada bir nokta yirmi dört K topladım. beş bine yeni yere geçeceğim direkt. Kuvvetler yani şu an gayet yeterli bir fuse. Evet, bir silah. Ne istiyor? Sen bu. Bunu seçmek istiyorum. Yapalım. Fuse yaptım, tamam. Sen seviyesini birleştirip arttırıyoruz, tamam. Çözdüm. Okey. Evet. beş tane diamond. <laughs> Bir tık sıkıntı olabilir. Oho, çok büyük sıkıntı olabilir. Acayip büyük sıkıntı bu. Bu da size özelliği de göstereyim. Dolsun. Yani çok fazla vurmuyor. Bak. Yazıyor mu vurmuyorsa? Demek iki yüz kırk mı? Fazla vurmuyordu. Göstereyim de tekrar bulmaya başlamış. dört nokta. Ne kadar hızlı attı bir anda. Bak bir anda geliyor. Ha, otomatiğe bağladı, tamam. Yani bir kez daha atsın. <laughs> Ben görmedim bu sefer, emin değilim.
Evet, atıyor. Ha işte böyle şekiller çıkıyor falan, böyle oluyor yani, atış böyle. Ve bir tane daha özellik açtık. İki, üç tane özellik kullanamıyoruz. Da Shadow Mastery'den bu ateş. Bu bunu bilmiyor bu. Bir de Wind bunu da bilmiyor. Ee, da ha bu şeyleri de atlayınca özellik daha fazla özellik açabiliyoruz. Anladım. Tamam, güzelmiş. <laughs> üç nokta otuz K oldu ya. Yani pa para kasıyorum ama bir tane kesebildim Diamond'dan daha. Ve evet, neyi unuttum? <laughs> Göstermeyi unuttum. Böyle atış yaptım, tamam, ondan sonra iki bir böyle ilk yani çok böyle resimle alakası hiç yok. O ayağım bir kasıldı. Ve bir özellik daha açıldı. Bu da ateşten ama yok, aynı özellik ha. Özellik açıldı, sonra bir tane A iki, bir altı iki yazdı. O şey oluyor galiba. Bir adam geldi. Aa, abi yardım et abi. O, oha. Diamond bulaştı ama ben alaydım Diamond'ı. Şu ne? Şurası ne? Ha. Bunu buradan gelince geliştiriyor muyuz? Yani bu dolunca geliştirmemiz gerekiyor. Galiba öyle. Neyse, benim elime kuvvet, ben birazcık daha kasayım. Ve evet arkadaşlar, az önce bir, biri geldi beni, benim şeyime vurdu ve şu açıldı yeni bir özellik. Bu yüz, yüz yirmi acayip alacak şunu. Şunlar en iyisi galiba. Şu dört vuruyor. Bu yüz yirmi, yüz yirmi. Bilmiyorum, bir atışını da göstereyim. Hepsi birden attı. Oo. Tabii birkaç tane falan mı attı galiba. Bir yerden bir şeyler çıkarttı. Bir ilginç oldu ama anlayamadım yani. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bölgeye gideceğim çünkü benim daha küçük petlere ihtiyacım var. Yoksa bu diamondlar kesilmeyecek. Ama gelip görevleri burada tamamlayacağım yine. beş yüz beş yüzüm yok. beş plus. Burada adam ne kesiyor, ben de geliyorum. Ben de geleceğim. Vallahi geldim. Neyse, boş ver şunu artık. Boş ver şunu. Petlerim gelin, ben gidip diğer yerde bir kasayım azıcık. Evet arkadaşlar, bir sıkıntımız var. Ben <laughs> nereden gideceğini bulamıyorum. Yani nereden gidecek ya eski bölgeye? Yok, bu da değil. Bu, bir şey de koymamış. Ha, şu ışıktan gidecek, tamam. İnşallah şu ışıktan gidiyoruz. Burada, burada Shine Blacksmith var. Bunu Shine yapabiliyoruz. beş tane koyup bize şu ha şu o, şöyle ha, teleport bedava galiba. Al. Bir de arkadaşlar yeni bir şey öğrendim. Şimdi bunu açıklayınca benim bir sürü de şey vermiş. Bana bunu verdi. Boss key. Boss'un anahtarı, boss'a girmek için ama <laughs> bu güçlü hangi boss'a? Yani o yüzden girmeyeceğim ama siz de buradan beleş özellik alabilirsiniz. dokuz saatte birbirine geliyor galiba. Yani bilmiyorum.
Ve şey, evet iki seviye oldu galiba. Şu özellik seviye iki, evet. iki yüz altmış dört, iki yüz elli vuruyordu, on dört at. Yani çok az artıyor ya. Ana yeni bir insan. Yeni kılıcı var. Noob noob noob. Ben, ben sanki çok yükseğim ya. Çok çok iyiyim ben. Bu da iki bin liram oldu. Ben gidip pes açalım. Bu video yirmi dakikaya yakın olabilir. Belki geçer, bilmiyorum. Ben bunu bir şekilde yollayacağım. İnşallah dört çıkmadan almaz. <laughs> Şimdi dört tane açacağız. Bir. Aynısı burada da varmış. Burada o beş yüz taneymiş yine. Ya ihtimalle içine bakacağım, bir açayım. Ama ama yeşili çıkmasın. Yeşil en kötüsü gördüm. Yeşil en kötüsü. Renkler yine aynı. Hayır. Üç taşım yok. Üç taşım yok. Az önce iki bindi. Aa, şurken var. O var. Tam ihtimalle bir tık daha değişmiş. Bazıları çok düşmüş. Bazıları çok artmış. yirmi beş mi? Gerçekten mi? Tak şunu. Hiçbir şey değişmedi. Şu on beş daha bakarsak tamam hadi de. Yani. Bir tane yirmi beş şu an boşta. Şey, şunu çıkarmamış. Şunu da tak. Tam. Yani boşta değil ama otuz beşlik geçemedi yani. En, ama en kötüsü. Bu da kasılamaz. Bu sinekler buradaymış tabii, sinekler. Şunu yok, onu değil. Şunu beş bin mi? Yok, ben diğer bölgede kasıyorum. Orada burada kasılmaz. Ve evet arkadaşlar, arkadaşlar bir şey oldu. Ee, iki seviye olan özelliğimize de şey geldi. Ee, sen daha geldi. Hep iki iki artıyor galiba ve bu görevi de yaptık. Bu da görevler bayağı zaman almaya başladı yani. Ne dedi, ne dedi, bir şey dedi. E sonuç. E tamam, konuşayım. Yeni dünyaya geçtim. Evet. <laughs> Ben yeni bölgeye gittim ben az önce. Yani ne oluyor ya? Işıktan da bana gidiliyormuş. Yani adamlar beleş ışınlanma yapmış. Gayet güzel bence. Şöyle. beş tane daha açalım. Ana farklı bir şey. <laughs> Ama yeşil. Yani sonuçta yeşil olduğu sürece kötü. Hayır. Baltayı şahin yapacağım ya.
Ha, bay şey ver, balta. Shine yapacağım. Bu sefer de buna abandı. Hayır. <laughs> Son açısı. Son son. Evet, balta geldi. Evet, son şeymiş. Bu da aynı güçte. Ama balta shine olabiliyor. Evet, yaşasın. Shine olunca ne kadar arttığında. Hacı buna mı shine olabiliyor? Nasıl yani? Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Shine Blacksmith. Gerçekten mi? Epic ve üstü diyor. Epic artı. Üstü, epic ve üstü diyor. Hayır ya. Gerçekten mi? O kadar epic ben nasıl çıkartayım en son mesela yumurtadan? Yani çok saçma. Bu görev de yani bir şey de vermedi. Yani görevler çok saçmaymış. Neyse ben birazcık daha kasıp geliyorum. Aa, chest'in şey şu bump'tan daha mı az canı? Vallahi ilginç. Büyüyor büyüyor. Hoya böyle böyle böyle. Bu da şu yılanın canı iki bin. Diğerlerine <laughs> bakmaya gerek yok. Şu mesela şurada görüyorsunuz otuz iki bin mega bambu monster. Yani çok fazla gerçekten. Yani insanlar nasıl yapıyorlar hala anlamış değilim. Ama nasıl kesiyorlar ya? Nasıl düşemedi? Abi sadece şey veriyor. Bu kötüymüş ya. Bu çok daha yani şey yaparsın şey yılan ya da bunu kesin. Yani koca şeyler hiç hiç de kesilmiyor. Ve sonunda farklı bir şey çıktı. Bir tane daha açabiliyormuşum. Evet. <laughs> Çok önemli bir şey çıktı. Bu çok önemli. Evet. Keşke diğerleri de şey olsa. Bunda kırk yediymiş. Şey. Niye mışmış dedim. Eksenmiş dedim. kırk yedi gayet iyi, güzel ya. Yani bu bunların bir kötüsü yani. Ve yani güç dengelemeleri bence sevdim çünkü bu lazım yani bu tür şeyler. Yoksa kasılamaz. Aa, şunların canı sekiz buçukmuş ya. Bunlar yani çok büyük olduğuna bakmayın. Bunların canı az. Şu büyük bambu. Onun mega şu Dwight'tan. Onların canı yüksek ama diğerlerinin canı yüksek değil yani. Yani bu güçte şeyleriniz varsa Dwight falan kesebilirsiniz yani. Ve yeni özellik geldi bakalım. bir nokta yirmi iki efsaneymiş. Efsaneymiş. Neyin yerine taksam? Kötü büyü vardı. Onun yerine şu yeşilli büyünün yerine takayım. Önce şunu çıkartmam lazım. Şu nasıl açılıyor? Ya.
Keşke şu bir geliş bir şey daha koyarsın. Şu gelişme bir şey koyardın da öyle gelişip öyle yapsaydık ya. Her şey Robux. Ama Robux olması gerek. Her şeyde Robux. Anlamadım ki. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun çünkü yani oyun gerçekten zor. Yani bayağı para biriktirmem gerekiyor. Burada bir sürü özellik de var. Yeni fark ettim. Ee, bu da petlerini silmek yerine fuse'ları yani silmek, yani sen niye var? Ben niye satayım şimdi yani? Fuse adımı satabilirim ama. Fuse adımı satarım. Para da etmiyor yani. İşin kötü yanı. Yani petleri şey açarak da aslında para kazanabiliriz. O mantığı da girişebiliriz ama yani yok. Yani zaten daha yüzde üçü çıkartamadım bile. Yani oyun bayağı zor. Bu arada açtıkça şey, güzel şeylerin ihtimali artıyor. Onu fark ettim. Ee, bu da güzel bir özellik ama yani bayağı bölge var. Nasıl sıkıntı o, şöyle göstereyim. Yok, bayağı da bölge yokmuş. Yani ama zor bir oyun yani. Eğer çok istenirse devamını çekeceğim. Çok istenmezse çekmeyeceğim bir oyun. O yüzden şu an kapanış yapayım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.